beş metre içerisinde müdafaa takımından herhangi bir oyuncu topu suya batırdığı zaman penaltı olur. yüzde yüz gol şansı olan diyebileceğimiz oyuncuyu tutup çekip batırırsak ve gol atmasını engellersek bu penaltı olur. Sadece topa sahip olması gerekmez böyle bir pozisyonda. Top ona doğru hareket, hareket halindeyse ve o adamın e, basit örnek vermek gerekirse kolunu çekersek, gol atmasını engellersek bu penaltıya sebebiyet vermiş oluruz. Aynı zamanda e, sekizinci oyuncu olarak oyuna girildiğinde tekrar oyun, oyundan ihraç ediliriz. Rakip takımın antrenörünün mola hakkı yoksa ve tekrar mola aldığında rakip antrenör kırmızı kart görür ve topa sahip olan takım penaltı atmaya hak kazanır.